Medisana kırk bin on iki modeli hava nemlendirme cihazı. Yaklaşık dört litreye yakın su tankı mevcut. üç nokta sekiz litre. Cihaz üç yüz altmış derece buhar yönü ayarlanabiliyor. Tasarımı gayet güzel. Kutusu bu şekilde. Ayrıca cihaz üzerinde gece lambası olarak kullanabileceğiniz ışık da mevcut. İki kademeden oluşuyor. Bu şekilde kutuyu açacağım. Ben de sizinle birlikte kullanmış olacağım. Şu şekilde. Cihazı araştırmalarım sonucu almaya karar verdim. Yaklaşık şu şekilde bir met-, bir buçuk metre kadar kablosu mevcut. Su haznesi. Şu şekilde kapağı var. Deneme amaçlı biraz su koyacağım. Su tankının içinde damlacıklar olabiliyor. Test edildiği için lekeler kalabiliyor. Buna çok takılmayın. Bu şekilde olan cihazların çoğunda bu oluyor. Cihazın görünüşü bu şekilde. Su tankında yerleştirdik. İki kademeden oluşuyor. İkinci kademeyi alacağım. Işıklarını uzun bastığımızda yanıyor. Gece lambası modu. Bu şekilde şu anda.